Evet. DropDownList örnek iki. DropDownList'i içine program kodlarıyla items'larına ee, arkadaşlar veri ekleyebiliyoruz. Veri eklemek için şöyle yapalım. Hemen yeni bir arkadaşlar web formu açalım. Buna da DropDownList Ornek iki olsun. Ekleyelim, ekledik. Bunu ekledikten sonra split kısmına tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya bir DropDownList ekleyelim. Ee, önce şunu yaptık. Aynı e, nesne için bir örnek daha yapıyoruz. Evet. Daha iyi anlayabilmek için DropDownList'imizi ekliyoruz. Ekledikten sonra arkadaşlar burada herhangi bir şey eklemeyeceğiz kendi elimizle. Şöyle yapacağız. Ee, yok. Veritabanı konusuna şu anda girmeyeceğiz. Daha sonra gireceğiz arkadaşlar. Buraya C Sharp kodlarıyla kendimiz arkadaşlar bir buton vasıtasıyla olabilir. Ee, veya sayfanın yüklenmesi olayıyla olabilir. Bu sayfanın yüklenmesiyle eğer bir kod eklemek istersek sayfanın boş bir yerine iki kez tıklıyoruz. Çift klik yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar for döngüsüyle içine mesela rakamları ekleyelim. Basitçe. Hayır, DropDownList'in içine ekleyeceğiz. Items'larına. E, e, evet, sayfamızın e, C Sharp kısmına. Bakın bunu yaparken şu şekilde yapıyoruz. Sayfanın boş bir noktasında çift tıklıyoruz. For diyoruz integer. Bundan sonra arkadaşlar e, integer'dan sonra i değişkenini tanımlıyoruz. Integer demek ne demek arkadaşlar burada? Evet, integer tam sayı anlamında. Tam sayısal anlamında. Ve i sayısının içine, i değişkeninin içine arkadaşlar nokta virgül koyuyoruz. İ burada aslında biz i demekle şunu yapmış oluyoruz. Bilgisayarımızın RAM belleğinde bir alana i ismini vermiş oluyoruz. Evet, değişken atamış oluyoruz. Buna değişken atama diyoruz. Bu değişkenimiz arkadaşlar beşe kadar arkadaşlar beş olduğunda for döngüsünden çıksın. Tamam mı? bir, sıfırdan başlayacak. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. beşe kadar sayacak. Bu sayma işlemi için arkadaşlar i'nin değerini arkadaşlar birer artırıyoruz. Bunun için i plus plus yazabilirsiniz. Parantezi kapatıyoruz ve küme parantezini açıyoruz, kapatıyoruz en altında. Bu küme parantezi üstteki for döngüsüne ait oluyor. For döngüsü arkadaşlar çalıştıkça bu aradaki komutlar çalışacak. Bu for döngüsü kaç defa çalışır? Evet. Arkadaşlar bence altı defa çalışır. Evet. altı defa çalışır çünkü beşe kadar diyor. Evet. Diyoruz ki drop down List bir. Ee, list birden sonra text değil. Arkadaşlar bunda text yok. Text box olduğu gibi. Items diyoruz. Items'ına ekle. Ne ekle? Arkadaşlar i'nin içindeki sayıları ekle. Yalnız drop down listin içine sayısal bilgi biz giremeyiz. Bu sayısal bilgileri string'e çevirmemiz gerekiyor. Yani yazıya. Yani sayısal bir değer olduğunu belirtmek zorundayız. Bunun için de arkadaşlar toString kullanıyoruz ve parantez açıp parantez kapatıyoruz. Bir daha parantez kapatıyoruz. Ve komut satırını bu şekilde kapatıyoruz. Evet. İ'nin değerlerini DropDownList'in içine ekliyoruz. Ekliyoruz. Evet. Derleme düğmesine bastığımızda bakın start debugging parantezde ne diyor? F beş. Ben her seferinde çalışırken artık F beşe basıyorum. F beşe basıyorum. DropDownList geldi. Ne yaptık? DropDownList'in içine arkadaşlar sıfırdan beşe kadar altı tane rakam eklemiş olduk.